Bu ikisinin megapiksel değerleri aynı. Peki fotoğraf makinesi neden hala daha iyi fotoğraf çekiyor? Yüksek megapiksel elbette önemlidir. Özellikle uzak bir noktayı yakınlaştırmak veya büyük baskılar almak için. Ama tek başına yeterli değildir. Bir fotoğraf makinesinin kamerasıyla akıllı telefon kamerasının baskı kalitesini kıyasladığımızda aynı megapiksel değerlerine sahip olsalar bile ciddi farklar oluşur. Çünkü makine sensörü üzerinde bulunan hücre yüzeylerindeki piksel boyutları telefonda kullanılandan daha büyüktür. Sensör boyutundan ötürü daha geniş bir yüzeye yayılmışlardır ve her bir karecik daha büyük olduğundan daha fazla ışık ve renk datası yakalayabilir. Daha fazla megapiksel, daha fazla ayrıntı içeren daha yüksek çözünürlüklü bir görüntü oluşturur. Bu doğru. Ancak özellikle telefon kameraları için söylüyorum. Daha küçük bir sensöre çok fazla megapiksel sığdırmaya çalışmak düşük ışık koşullarında sorun yaratır. Işık çok sıkıştırılır. Çünkü sensör hücrelerinin yüzeyleri çok küçüktür. Bu yüzden ışığın yetersiz olduğu zamanlarda çekilen fotoğraflar çok ama